Evet, bu bir hikaye oyunu. Hmm, ne güzel bir gün. Bugün de bayağı güzel ha. Aman kırmaya çalışmayayım. Allah. Şu ışıklar da açık kalmış ama. Hepsi. Bunu yukarıya taşıyacaktık. Ne oldu ya? Happe. Bak tamam. Sandıktan biraz elma alayım. Ha, aa, karşıdaki yer ne? Şurada bir şey yazıyor. Elmas kask. Elmas kask. Belki olsanıyorlardır. Yani şu setimi giyeyim de gideyim. Ama kaskım elmas olsun. La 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 la. Şimdi gidebiliriz. Allah, nereden gidiyorum ya? Pardon da hala büyümemiş ya. İki gündür bekliyorum. Ben üst kattaki Hayır. Değil mi? Hadi artık gidebiliriz. Allah, dur bir banyo mu alsam ya? Evet, en iyisi bir duş alayım. Burası sandıkta değil mi? Evet. Bunları bir çıkartalım da. Böyle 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 böyle. Bunu da buraya. Okey. Burası cetim. Burası tuvalet kısmı. Burası banyo kısmı. Şeyler vardı değil mi? Evet. Eh. Tamam. Bunu alalım, bunu koyalım. Uf. Hadi. Tuvaletimi de mi yapsam? Tamam. Allah, tuvalet suyu doğru. Hop hop hop. Aslında şeffaf ama. Ben zırhımı da unuttum ya. Bak şimdi. Sandık odası yanımda. Elmas kaskımı da giyebilirim ama. Şimdi koyalım. Bir tane de şundan alalım.
Ablasına elma bıcırık gideriz. Yes ya. Örümcekler bir şey yapmışsın. Hadi gidelim. Aa köylü. Elmas kask zorunda. Benim elmas kaskım var. Tamam geç. Hmm. Kim var ya? Ay hemencik şuraya gidelim ya. Tuzak. Tuzak malzemeleri mi satıyor acaba? Merhaba köylü. Merhaba ya, nasılsın? Sen kızsın değil mi? Evet kızım. Saçların ee, biraz kelsin de. Ya dalga geçme. Tamam tamam. Ben dalga geçmedim ki, kelleri çok seviyorum. Çok sevmiyorum aslında. İnşallah dur. <laughs> İstersen bir çevrene bak ne var diye. Tamam. Aa, ah. Şu sandıkta ne var bakabilir miyim? Evet bakabilirsin. Tuzak malzemeleri mi bunlardan var? Tamam ben gelirim eğer birine tuzak kurmak istersen. Oo, ne ilginç şeymiş abicim ya. Neyse. Ay. Elmas kaskım var değil mi? Evet var bak. Ee, şurada da gözüküyor zaten. Tamam git. Evin nerede? Burada. Tamam git. Bakayım. Vallahi de o ne? Oh, şu setlerimi de çıkartayım, terletti ya. Zıplayalım. Sandık odası burada. Hemen şunları da çıkarttık mı? Hoppa geng. Tamam. Burada sıkıldım ben ya. Tarlam nasıl acaba? Ay değişik renkli koyunlar var. Vallahi değişik değişik renkleri var. Ay birazcık banyo yapayım. Her yer çamurdu ya. Vallahi çok şeydi. Dur bir tane. Lay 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 lay. Ve banyodan çıkar. Oh, sonunda şu banyodan çıktım ya. La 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 la. Tarlama baksam ben de. Of daha büyümemiştir ki. Of tarlam büyümüş müdür? Çiçek gibi ama aman Bugün biraz oh. Karnım da maşallah hiç acıkmıyor. Ay buzdolabından mı alsam? Fıt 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 fıt. Fırlatsam mı? Ben en iyisi buzdolabından alayım ya. Ne yesem bugün yemeği? Kahvaltı. Şu tavuğu yerim acıkırsam. Öyle akşam yani balık yerim akşama. Sabah tavuk yerim. Tavuk derken orada tavuk var. Ay abicim sen niye hep zıplıyorsun? Gibi kokkuş oldum. Of ya şu şey de gelecekti. Okul yapılacak şuraya, acaba ben mi yapsam o okulu? Evet ben mimar olacaktım, bu evde kendim yaptım. Aa mimar mı olsam acaba? Tamam. Dur bir tane büyücü vardı, oradan iksir içeyim de istediğim bloklara gelebileyim. Hop. Of akşam oldu ya. Neyse yarın yaparım. Giderim büyücüye. Dikkat dikkat. Büyücüyü siz görmeyeceksiniz. Ay neyse şu ışığı açayım da birazcık. Şu manzaraya bakın. Bu manzarayı kim sevmez ki. İşte uyuyayım biraz daha. Şimdi büyücüye gidip geleyim ya. Ay, ay öldüm. Şimdi iksiri içince şu sandığa koymuştum, içip geleyim ben. Oh, sonunda şu iksiri içtim. İki dakikada içeceksin diyor. Katı katı böyle içeceğim. Amanin. Artık uçabiliyorum. Nasıl istersen bir tane suya gireyim, öyle gider. Ama böyle bildiğiniz boğulacağım. Şu an girince bir şey olmaz. Bildiğiniz böyle suya gireceğim, hop çıkacağım sonra. Ay, şu koyunda ne yapıyor? Tarla mı? Burada büyütme tozu var mı? Aman boş ver. Şimdi şuraya okulumu yapayım ben en iyisi. Tam şuraya, uzakta değil. Okul yoru yaparım bir de oraya. Ay mağara varmış, orayı kapatalım. İskeletler falan çıkar oradan okulun yanından ama. Çünkü mağarada, mağarada, mağarada çünkü neler olur? İskeletler, zombiler, creeper, creeperlar derken orada bir adet demir var. Ama ben demiri sevmiyorum artık, elması seviyorum. Şaka şaka, demiri de seviyorum. Ama elması daha çok seviyorum ama demiri de seviyorum. Her şeyi seviyorum işte. Şimdi okul dediğiniz tahtadan olur. O yüzden tahtadan inşa edeceğim. Turuncu mu yapsam bu mu? Bu mu bu mu bu mu mu?
Bu çıktı. Tamam ya. Aa, aa. Müdür de olacak bir yerde ama nerede? Yani müdür de yapacağım. Müdür yeri falan da yapacağım ama alt katta. Bir tane sınıf olacak. Hepsi burada. Yemek sepeti. Bugün yemeği ne yiyecektim ya ben? Ya ben bugün yemeği ne yiyecektim ya? Yine mi unutuyorum? Ya bir sen ya yine mi yine mi? Tamam, şurayı şöyle kapatalım. Şuradan mı geçiyor? Aman şuradan geçer. Şurayı yer yaparım. Diğer katları çıkarım. Bir kat yapacağım zaten. Okulu da ne kat olsun ki? Şuraya hemen dur şimdi. Şuraya yer katını yapalım. Daha kolay yeri öyle delik deşmekten. Şuraları bir şey yapalım da. Geri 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 geri. Geri geri. Geri dönün sana. Buradan şöyle yapalım. Hoppa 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 hoppa. Dokun dokun don don du du dokun dun. Çıkı çıkın cın cın çıkı çıkın. Allah şu tahtayı kıralım. Yapıp geliyorum. Okul biter. Huh, çok yoruldum da bu köylü kim? Niye buradan kaçıyor? Aman. Önemli mi? Of. Okul yarın sana geliyorum. Huh. Birazcık tuvaletimi yapayım ben. Ho yaptım. Tamam. Allah çıkabilir miyim? Bir. Du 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 dun du du dun. Tuzak malzemesindeydi. Hiç gitmedim. Hiç hiç. Ama tarlam olmuş mu?
Gerçekten mi? Bazılarım oldu ya. Benim hepsini olmasını istiyorum. Ben hepsini. Şimdi bu elmas şeyleri giyeceğiz. Bunları yanımıza alalım. Şunların yarısını da alalım. Bunu da yanıma almayı unutmayayım. İlk önce şunları bir giyelim de. Tamam. Kılıcımı da alayım da. Şimdi altta elmamı yiyebilirim. Hadi Golden Apple. Bu elma çok sağlıklı ve insana güç veriyor. Öyle şey yapmayın siz. Hakikaten benim evde de buğdaylarım vardı. Onları da dönüştürürsem çok iyi olur. Aman dönüştürürüm sonra. kırk üç tane. Aa, malzemeci niye tekrar oraya gitti ki? Al besleyeyim bari. Ben şu golden apple'ları yiyeyim de sonra ne yaparız? Şimdi şu altmış dört tanesi toplarken benim elim koptu. Şu şeylerimi bir çıkartayım da oh çok rahatladım. Pijamalarımı giyerim birazdan çünkü. Ee, aa benim buğdaylarım neredeydi ya? Ha şuradaydı doğru ya. Şunları alalım. Of. Sonunda aldım ya. Ee, tahta lazım. Tahta için balta lazım. Of aldım. Çabucak gideyim de bari. Oh, birazcık da buğday topladım ya. Öldüm bittim. Vallahi çok yoruldum. Çünkü bir sürü buğday topladım. Of.
Of, çok yirmi dört tane ekmek çıktı vallahi, çok acıkırsam karnım, yani karnım acıkırsa çok doydurur bence. Yani bence doldurur. Doldurur. Da blok yapalım. Of of çok sıkıldım. Da vereceğim. Of çok sıkıldım ya. Keşke burada şey, başka şeyler de olsaydı. Karnım da acıkmıyor he maşallah. Bugün okul günüydü. Ben niye unuttum her şeyi? Bunlar niye geliyor? Bir dakika. Hemen şuradan şey yapalım da kılıçlarımızı falan toparlayalım, gidelim okulumuza ya. Okulumuzu daha görmedim arkadaşlar. Ben size öyle dedim de ben görmedim aslında. Şaka yaptım. Neyse hikaye oyununa devam. Hemen şu şeylerimi giyelim de. Allah altım kaldı. Şuraya pijamayla çıkamam çünkü. Gidelim bari okulumuza ya. Tak attım. Kentten dönüşümler, yeter verirler, dönüşümler. Hikaye oyunu. Of şuraya hemencik gidelim de yap. Ay müdür, müdür, müdür. Müdür, müdür. Ne var ya? Ali sınıfına zaten geç var. Ne geç mi kaldım koş koş koş. Aa hocam. Ale selamünaleyküm kuzum. Selamünaleyküm kızım. Aleyküm selam. Şimdi dersine başlayalım. Tamam. Bir artı bir. Hocam ben gidiyorum. Niye gidiyorsun ya? Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz seviyoruz. Bir senesi. Hoşçakalın.